Burada bir köpek var. Baboş. Kuzu. Bu kiminmiş lan? Gel kızım.
Baba, Junior da nasıl koşuyor?
Junior da koşuyor ya.
Elleme onu. Hey. Hey. Bak. Sana rakip burada, burada bak. Bak, bak, bak. İçeriye kaçma. Gel. Ha bak. Niye buna kızmıyorsun? Ha? Buna niye kızmıyorsun? Ha? Ona gelince kızıyorsun. Gel. Gel bakayım. Gel. Bak, bak, bak. Ona gidiyorsun. Buna niye gitmiyorsun? Buna niye gitmiyorsun buna? He? Gel bakayım. Gel bakayım gel. Gel, kızıyorsan buna kız hadi. Hadi. Şş, kime diyorum? Bak bak bana bak. Bak gel. Ayağını kaldır. Kız bakayım hadi. Kız bakayım, kızabiliyor musun? Bak şimdi hadi. Hadi kız bakayım bir. Hadi. Niye kızmıyorsun? Daha doğrusu kızamıyorsun. Ha? İçeri git. İçeri gitme, içeri gitme. İçeri gitme. Gel bakayım. Gel, gel. Gel. O küçük hayvana çöküyorsun, değil mi? Ha? Gel bakayım gel, gel, gel. Gel. Kız bakayım hadi. Hadi. Haydut. Şuna bir şey söyle bakayım lan. Küçüklere dalmasın. Ha? Söyle bakayım. Hadi. Hadi hadi. Kurt Bey. Kurt Bey. Ayağını kaldır bakayım. Ayağını kaldır. Heh. Gel bakayım. Hadi. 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 Kafanı çevirme o tarafa. Hadi bak. Hadi. Kız hadi. Kız hadi. Hadi. Olmadı mı? Hı? Kızamıyor mu? Ne oldu? Dürzü. Ha? Değil mi? Ne oldu? Ha? Hadi kız. Kız hadi. Hadi. Gitme gitme gel. Gel. Hı? Bak şimdi seni şeyin yanına götüreyim, bak nasıl alacağım ona bak. Bak gel. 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 Bak. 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 Hadi erkeklik yapıyor. Hadi yürü bak. Yürü. Yürü de erkeklik yap hadi. Hadi. Gel. Hadi. Hadi bir erkeklik yap lan. Hadi. Hadi gel. Aha bak. Gel. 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 Avcı. Gel oğlum yanıma. Avcı. Gel bakayım oğlum bu tarafa. Gel oğlum. Gel. Avcı.
Ayağını kurtar. Ha? Ha? Bak dibine girdi. Hadi gel. Artistlik yap buna. Hadi. Avcı gel bakayım oğlum. Gel oğlum. Heh, gel gel gel. Sen artistlik yapacağın adam geldi gel. Gel bakayım gel. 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 Aha, aha, aha. Bak gel. Yap bakayım şunun artistliğini. Hadi. Gel. Avcı. Gel oğlum gel. Gel. Hadi bakalım. Şeyde artistlik yapabilecek misin panzere? Bir de panzere bakalım bir. Ha? Gel bakayım. Ha? Bir de panzere yapalım. Gel gel gel. Gel. Ayağını çıkart. Ha. Bir daha kuracağım bakalım onlara çöktüğünü. Ha? Gel bak. Hadi yap bakayım artistliğini. Hadi. Ha? Şu kemiği bırak, şu kemiği bırak. Kemiği bırak. Hadi. Bırak bakayım. Panzer. Gel oğlum gel. Panzer. Al al al. Gel oğlum gel gel. Panzer gel. Şu kemiği bırak bakayım ağzından. Bırak bırak. Bırak. Bırak hadi. Bırak. Gel. Şu kemiği bırak. Bırak bakayım şu kemiği. Hadi bak. Hı? Artistlik yap bakayım hadi. Hadi gel Panzer. Gel oğlum. Gel paşam gel. Gel. Hadi. Hadi. Ha bak kemiğini alıyor. Hadi artistlik yap hadi. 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 Panzer. Hı? Öyle içeriye kaçan değil mi? Dürzü. Ha? Kaç.
Hey. Boz elimi, boz elimi gel. Gel oğlum, gel, gel, bozo. Bozo, bozo elimi. Dur, dur, dur. Hayır, hayır, hayır. Hey. Bozo, bozo gel buraya. Bozo. Hey. Şşş. Vay dürdüler vay. Neyse ki diş atıyor ya. Çok emmiyorlar. Gel, gel, gel bozo. Bozo. Vay dürdüler vay. Gel, gel, hey. Şşş, pişkireme. Tamam, gel bozo. Gel, gel, gel. Gel oğlum, gel. Bozo, gel. Oo, bunlar korsan lan. Ekip oldular ha. Gel, gel bozo, gel. Gel oğlum, gel.